Bu videoda değişkenleri ayrılabilir diferansiyel denklemlerle ilgili konuşacağız. Bir önceki videoda birinci mertebe ve birinci dereceden diferansiyel denklemlerin sınıflandırmasını yapmıştık. Orada 7 farklı sınıfa ayırmıştık. Onlardan ilki değişkenleri ayrılabilir diferansiyel denklemlerdi. Şimdi bunun hakkında konuşalım. Öncelikle en genel halde birinci mertebe ve birinci dereceden bir diferansiyel denklemi nasıl yazıyorduk? P, X, Y, dx artı Q, X, Y, dy eşittir 0 şeklindeydi, değil mi? Burada P ve Q, X ve Y'ye bağlı birer fonksiyon. Eğer bu şekilde olan ifademde Px sadece, daha doğrusu Pxy sadece X'e bağlıysa onu ben artık büyük X fonksiyonuyla göstereceğim. Sadece X'e bağlı olduğunu göstermek için. Ve Qxy fonksiyonum da sadece Y'ye bağlıysa onu da artık değiştirip büyük Y fonksiyonu olarak göstereceğim. Çarpı dy eşittir 0. Bu hale gelir, değil mi? Artık bu halde ise buna değişkenleri ayrılabilir diferansiyel denklem diyoruz. Şayet bu hale gelebiliyorsa da denklem yine değişkenleri ayrılabilir diferansiyel denklem oluyor. Her zaman bize hazır şekilde bu halde vermezler. Çeşitli işlemler, çarpma, bölme vesaire yaparak bu hale getirebiliyorsak eşitliği, o zaman değişkenleri ayrılabilir formdur diyoruz. Buradan sonra artık çözerken x kısmını sağ tarafa atarsam eksi x x dx eşittir y y dy oluyor, değil mi? Tekrar söyleyelim. Burada büyük x sadece x'e bağlı bir fonksiyon, y de sadece y'ye bağlı bir fonksiyon. Artık burada ne yapacağım? Her iki tarafın integralini alırsam ne olur? Eksi başa gelir. İntegral büyük x küçük x dx Artı c ifadesi var değil mi? Eşittir İntegral büyük y küçük y dy. Evet. Çözümüm de bu şekilde oluyor. Görüldüğü gibi bir tarafta x, bir tarafta da y var. Burada şu sorulabilir. C ifadesi neden sadece x tarafında vardı, y tarafında yok? Şöyle düşünülebilir. Aslında her iki tarafta da integrasyon yaptığımız için burada hem x için bir integrasyon işlemi yaptık hem de y için. Dolayısıyla her ikisinde de bir sabit ortaya çıkacak. Bu iki sabiti de bir tarafa attığımız zaman bir sabitten bir sabiti çıkarmış olacağız değil mi? Sabitten sabitin çıkardığımız zaman da yine bir sabit olacak sonuç itibariyle. Dolayısıyla sabit ifadesini her zaman x ile integrasyon yaptığımız kısımda yazıyoruz. Evet, şimdi örnek üzerinden daha iyi anlatabiliriz. Sorumuzda parantez içerisinde 1 artı y kare çarpı dx artı 1 artı x kare çarpı dy eşittir 0 olarak verilmiş. Şimdi bu halde değişkenlere ayrılabilir bir hal değil, değil mi? Bunu ben değişkenlere ayrılabilir hale getirebilir miyim? Ona bakacağım öncelikle. O yüzden önce şöyle bir şey yapalım. Şu kısmı ben karşı tarafa atıyorum. Parantez içerisinde 1 artı y kare dx eşittir 1 artı x kare dy parantez çarpımı. Daha sonra her iki tarafı 1 artı x kare ile bölelim. Adım adım gideceğiz. Sol taraf bu şekilde olur. Payda da 1 artı x kare olur. Sağ tarafta 1 artı x kareler birbirini götüreceği için sadece dy kalır, değil mi? Daha sonra bu ifadede her iki tarafı 1 artı y kare ile bölelim. Bu sefer sol tarafta 1 artı y kare vardı. O gidecek. Sonuç olarak sol tarafım şöyle olacak değil mi? Eksi dx bölü 1 artı x kare eşittir. Sağ tarafında dy bölü 1 artı y kare değil mi? Evet, şimdi bu eşitliğe baktığımda sol taraf sadece x'e bağlı. Sağ tarafta sadece y'ye bağlı. Dolayısıyla değişkenleri ayrılabilir forma getirmiş oldum. Artık bu noktadan sonra yapacağım şey her iki tarafında integralini almak. Her iki tarafın integralini alırsak Şöyle okla aşağı gösterelim. Öncelikle sol tarafa bakalım. Sol tarafta dx bölü 1 artı x kare var. Bu ifade arctanjant x'in türevi olduğu için başında da eksi var. Eksi arc tan x artı c değil mi? C her zaman integrasyon yapıldığında x'in tarafında olacak dedik. Şimdi sağ tarafa bakalım. Sağ taraf da aslında sol tarafı benzer formda. Dy bölü 1 artı y kare var. Bu da başında tabii eksi olmadığı için arc tan y şeklinde geliyor. Sonuç itibariyle bunu daha da güzel bir şekilde yazarsak arc tan x'i karşı tarafa atarsam arc tan x artı arc tan y eşittir c şeklinde çözüm fonksiyonumu bulmuş oluyorum. Evet. Bir başka örneğe bakalım. <clears throat> Dy bölü dx eşittir x eksi 2'nin karesi çarpı y eksi 3 şeklinde bir diferansiyel denklem verilmiş. Öncelikle ne yapıyorduk? Bu diferansiyel denkleminin değişkenlere ayrılabilir forma getirilip getirilemeyeceğine bakıyorduk. Onun için dx ve dy'yi her iki tarafa atmamız gerekiyor. Burada öncelikle bir içler dışlar çarpımı yapalım. Dy eşittir x eksi 2'nin karesi çarpı y eksi 3 çarpı dx değil mi? Şimdi bu eşitlikte ben her iki tarafı y eksi 3 ile bölersem sol taraf dy bölü y eksi 3 eşittir sağ taraf x eksi 2'nin karesi çarpı dx oluyor değil mi? Şimdi bu eşitliğe baktığımda sol taraf sadece y'ye bağlı, sağ tarafta sadece x'e bağlı. Yani değişkenleri ayrılabilir formda. Dolayısıyla artık tek yapmam gereken integral almak her iki tarafında. Her iki tarafın integralini alırsam şöyle okla gösterelim. Dy bölü y eksi 3'ün integrali nedir? Ln y eksi 3. Tabii y eksi 3 mutlak değer içerisinde. Eşittir. Sağ tarafta ne vardı? X eksi 2'nin karesi vardı. Onu da nasıl yazacağız? X eksi 2'nin kübü bölü 3. Değil mi? Artı bir de c var.
Şimdi bu şekilde de bırakabilirim ama bunu daha güzel bir hale getirebilirim. Nasıl yapalım onu mesela? Şuradaki y eksi 3'ü ben sol tarafta kalacak şekilde yazarsam e üzeri x eksi 2'nin kübü bölü 3 artı c olur değil mi? Şimdi burada c için şöyle bir ok çıkaralım. C için şöyle bir değişim yaparsam e üzeri c eşittir c1 dersem ifade ne olur? Sol taraf aynen gelir. Burada x eksi 2'nin kübü bölü 3 artı c dediğimiz şey e'nin üstünde her ikisi de. Dolayısıyla çarpım şeklinde. O zaman bunu ben c1 çarpı e üzeri x eksi 2 bölü 3 x eksi 2'nin kübü bölü 3 şeklinde yazabilirim değil mi? Buradan sonra da aslında son bir hamle yapabilirim. Daha güzel gözükmesi için. Mutlak değer içinden çıkartırsam y eksi 3 eşittir artı eksi c1 e üzeri x eksi 2'nin kübü bölü 3. Daha sonra y eşittir 3'ü diğer tarafa atarsam 3 artı eksi c1 e üzeri x eksi 2'nin kübü bölü 3 şeklinde yazabilirim. Değil mi? Evet, bir başka örneğimize bakalım. Y üssü eşittir eksi y bölü x eksi 3 olarak verilmiş. X 3'e eşit değil denmiş. Tabii bunun parantez içindeki bu ifadenin söylenmesinin sebebi tanımsız olmaması için fonksiyonun. Şimdi bakalım bu değişkenlere ayrılabilir bir diferansiyel denklem mi? Hemen y üssü dy bölü dx şeklinde yazıyorum. Y bölü x eksi 3 sağ tarafta. Şimdi burada içler dışları şu dx ile y'yi değiştirebilme şansım var değil mi? İkisini yer değiştirirsem dy bölü y eşittir dx bölü x eksi 3 olur. Bu da aslında değişkenleri ayrılabilir forma gelmiş bir diferansiyel denklem. Tek yapmam gereken her iki tarafın integralini almak. Dy bölü y'nin integrali ln y eşittir. Sağ tarafın integrali de Tabi şurada bir eksimiz var. Soruda verilen, onu da unutmayalım. Yazalım. Eksi ln x eksi 3 artı c. Evet, bu şekilde de bırakabilirim ama daha iyi gözükmesi açısından şöyle bir hamle de yapabilirim. Değil mi? C eşittir ln C1 diyelim. Daha sonra ln y artı ln x eksi 3 eşittir ln C1 olsun. Ln x eksi 3 karşı tarafa attım ve c yerine de ln C1 yazdım. Burada artık logaritma toplama kuralını kullanıyorum. Ln y çarpı x eksi 3. Mutlak değer içinde de yazabilirdim. Bu şekilde de yazabilirim. Ln C1 oluyor sağ taraf. Artık son olarak da tabanlar eşit olduğu için y çarpı x eksi 3 eşittir C1 şeklinde çözümü elde etmiş oluyorum.